Kemal.
Tamam. Yeterince rezil ettim seni etrafa, biliyorum. Ama ne yapayım? Tutamıyorum kendimi.
Kemal, hadi gel içeriye girelim. Ellerinde buz gibi olmuş senin. Hadi.
Hiç bırakma ellerimi, olur mu?
Bırakmam ki. Ama şimdi bırakmam lazım. Hadi içeri girelim.
Anne sonunda içeri geliyorlar. Kızım sen onları mı seyrediyorsun iki saattir? Ayıp be.
Aman efendim hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk. Sevgi teyze, affedin beni. Sizin de başınıza bir sürü iş açtım.
Affettik deli olan. Geç içeri ısın. Dondunuz dışarıda. Bir ısının sobanın başında. Kader sen de iki odun at kızım sobaya.
Ha, atayım atayım.
Çok iyi geldi. Yani şey, soba çok iyi geldi. Bir ara sabah ayazında donacağım sandım.
Kızım, bahtsız kimsesiz yavrum. Hata yapmak kula mahsus. Herkes yanılır, yoldan çıkar. Mühim olan yanlışı anlayıp tekrarlamamak. Aman diyeyim kendine mukayyet ol. Bu başına gelenler de iyi niyetinden ben bilirim. Seni bu hale düşürenler, evinden yurdundan edenler cezalarını bulsunlar. Herkes anlayacak bir gün senin masumluğunu. Emin ol. Sen temiz tut kalbini yeter. Keşke elimden bir şey gelse. Ama olmuyor işte. Mavişim benim. Önce kendine, sonra Allah.
Ben geldim. Yıldız.
Handan? Handan? Handan iyi misin? Handan ne oldu? Handan? Ne yaptın sen? Handan?
Ah Kemal, çok kızıyorum sana. Aa, kapanmış. İnşallah burada değilsindir. Efendim Fermancığım.
Yıldız, Handan'ı hastaneye götürüyorum.
Ne?
İlaç içmiş. İntihar etmiş Yıldız.
Ne diyorsun ya? Tamam, geliyorum hemen.
Kuzen. Kuzen.
Ne bu şimdi?
Pizza. Arada bir şeyler de yemek lazım değil mi?
Hayırdır? Sen de mi acımaya başladın?
Oho, ne acıması kuzen ya. Beraber pizza yiyelim dedim. Amma abarttın ha.
Ne bileyim, annem gibi konuşmaya başladın da.
Hı. Bak, hem de full karışık. Hmm. Nefis sucuk da var. Ha, bu arada senin kumaşlar geldi.
Kumaşlar mı?
Evet. Sen sipariş verdin ya hani Bursa'dan. Oho. Senin kafan iyice gitmiş kuzen. Kesin bir şeyler yemen şart oldu şimdi. Aç bakayım ağzını. Aç bakayım. Kuzen. Hadi oğlum bak kafan çalışsın. Yakında bizi de unutacaksın. Aç. Aç. Hop. Hı?
Oldu mu?
Olmadı. Bu dilimin hepsini bitireceksin. Al bakalım.
Buyurun, hoş geldiniz. Yerimiz var. Izgara çeşitleri, tavuk şiş, çöp şiş, kuzu şiş, e, sulu et yemekleri ne arzu edersiniz? Buyurun. Şöyle alayım size. Hoş geldiniz. Ne arzu ederdiniz?
Çorba var mı?
Çorbamız var. Ezogelin, kelle paça, mercimek.
Mercimek olsun.
Tamam.
Ellerine sağlık Sevgi teyze. Ben böyle çorba içmedim. Annem duyarsa öldürür.
<laughs> Afiyet olsun. İnsan mutlu olunca taş yese tatlı geliyor tabii.
Şey, birkaç saatliğine kızınızı kaçırsam, müsaadeniz varsa tabii.
Ya Kemal nereye? Daha yeni geldik. Hem kendin yeni geliyorsun. Bak biraz daha ısın. Ya hasta olacaksın yoksa.
Seni biriyle tanıştıracağım. Benim için çok önemli. Eski bir dost. Sevgi teyze.
Tabii.
Tamam o zaman, hadi gidelim.
Şey, sofrayı toplasaydım bari.
Tamam kızım, biz hallederiz.
Evet ablacığım, biz hallederiz. Sen git eski dostla tanış.
Akşama çok geç kalmayın ama.
Merak etmeyin, akşama buradayız.
Ya Kemal yavaş düşeceksin.
Sen yanımdasın artık. Bana bir şey olmaz.
Hadi ben çıkıyorum. Şu donanımcılara bakacağım bir. Yani iki bilgisayarı kuramadı adamlar arkadaş ya. Hadi görüşürüz.
Eylül. Eylül Hanım nerede?
Erken çıktı. Şey, iyi görünmüyordu.
Nereye gitti?
Söylemedi.
Buyurun. Afiyet olsun efendim.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Bunu yapmaya mecburdum Tunç. Beklemeye tahammülüm yok artık. Ara bakalım Cüneyt. O geceyi unutamayacaksın. Yine geleceksin.
Cüneyt. İşin yoksa gel biraz konuşalım.
Yok baba, konuşalım.
Ferman, neler oldu? Handan nasıl?
Bilmiyorum. Doktorlar daha çıkmadı. Kutudaki bütün ilaçları içmiş.
Ne diyorsun? İki dakika yalnız bıraktık. Nasıl içmiş? Sen görmedin mi?
Ben biraz geciktim. Geldiğimde evde yerde yatıyordu.
Geciktin mi? Ferman, nasıl yaparsın böyle bir şeyi? Ben sana güvenip o kızı yalnız bıraktım.
Senin ne işin vardı bu kadar acil?
Aman Kemal'i aramaya gitmiştin. Allah'ım nedir bu başımıza gelenler? İnsan bir telefon eder değil mi?
Ettim. Telefonum kapalıydı. Ben de evi arayıp mesaj bıraktım.
Ay bu kızın annesi babası da uzakta. Ya başına bir şey gelirse? Ben kendimi asla affetmem.
Merak etme. Bir şey olmayacak.
Başka isteğiniz var mı?
Hesap.
Hayır. Bir çay ikram etseydik.
Teşekkürler.
Mercimek çorbası üç lira, bezelye altı lira, su bir lira, on lira toplam.
Nasıl ya? Buradaydı. Hayır hayır. Ben paramı düşürmüşüm. Bankın orada. Hemen alıp geleyim. İzin verin, çok yakın.
Abla olmaz. Kaçıp gidersen benim başım yanar sonra.
Ya paramı düşürmüşüm diyorum sana. İzin ver, ne olursun alayım. Söz fazlasıyla öderim.
Olmaz abla. Paran yoksa neden yemek yiyorsun ki? Bunların hesabı benden kesiliyor sonra.
Ne oluyor burada?
Nergis, Eylül odasında yok. Nereye gitti biliyor musun?
Eylül danışma bürosu mu burası?
Ne şimdi bu? Espri mi?
Hayır. Eylül'den başka meselemiz yok gibi de az önce Cüneyt Bey de sordu. Hani ne oluyor anlamadım.
Hayret. Nasıl oldu anlamadın Nergis? Çok şaşırdım. Neyse, Eylül nereye gittiğini söyledi mi?
Hayır söylemedi.
İyi.
Eylül'de Eylül, başka meselemiz yok sanki.
Dünkü toplantıya gitmemişsin. Ferman tek gitmiş.
İzinlisin demiştin ya. Ben de iznimi kullandım. Baba, artık başkalarını yollama. Kendin sor nasıl olduğumu. Akıl vereceksen sen ver. İkidir yaşayarak öğreniyorum. Ki her seferinde sen haklı çıktın. Bu sefer zaferinde övünme. Görmüyor musun acı çekiyorum.
Cüneyt. Babam benim gözlerime sadece döverken bakardı. O yüzden bir baba böyle durumlarda nasıl davranır bilmem. Yaşamadım hiç. Görmedim. Ama kendimi zorluyorum Cüneyt. Babam gibi olmamak için zorladım hep. Ailemden birinin canı yanarken haklılığımın peşine düşmem. Düşemem. Canavar mı bellediniz beni? İçimde bir mengene var. Sana baktığım zamanlarda sıktıkça sıkıyor. Nefes alamıyorum. Seni böyle görmeye dayanamıyorum Cüneyt. İçindeki o acı gözlerini ferini söndürürken sana nasıl olduğunu soramıyorum.
O yüzden başkalarını gönderiyorum. Özür dilerim.
Vallahi param vardı. Düşürmüşüm işte. Garson arkadaşa da söyledim. Şuracıkta hemen. Gidip alıp geleyim ha.
Tamam. Birlikte bakalım o zaman. Biz çok gördük birazdan getiririm diyenleri. Tutmazsan pırırır. Ara ki bulasın.
Tamam. Siz de gelin benimle.
Bir tanem, neden böyle bir şey yaptın? Neden üzdün bizi böyle? Uyuyor. Ne dedi doktor?
Hayati tehlikeyi atlatmış. Midesini yıkamışlar. Ama birkaç saat daha burada kalması gerekecekmiş. Ben de bir şeyler aldım. Bari şunlardan ye, çok yoruldum bugün.
Çok şükür.
Doktor psikolojik destek alırsa iyi olur dedi. Bir de polise ifade vermek gerek.
Polis mi?
Sen merak etme, ben halledeceğim.
Ferman, ne olur bak bir an önce çıkartalım. Uzatmayalım işi. Öyle tutanağa intihar falan da yazdırma.
Merak etme. Yazdırmayacağım da tekrar deneyebilirmiş.
Ah, ben onu gözümün önünden ayırır mıyım hiç? Ha? Bu olaydan sonra Allah korusun.
Şükürler olsun. Yaşıyorum.
Sen böyle şeyleri düşünme artık, tamam mı? Ben çıkış işlemlerini halledeyim.
Tamam canım. Ha Ferman. Ne olur bizimkiler bir şey duymasın.
Merak etme.
Kemal.
Handan, canım nasılsın?
Yıldız abla. Kemal geldi mi?
Kemal. Gelecek bir tane. Ama bak biz buradayız, yanındayız.
Gelmedi değil mi? Ölsem umrunda olmayacak. Keşke kurtarmasaydınız beni. Keşke ölseydim.
Telefon olmadı, kapıya geldin demek. Sen miydin?
Sen kimi bekliyordun?
Hiç.
Ne işler karıştırıyorsun sen Eylül?
Hiçbir şey karıştırmıyorum.
Nasıl hiçbir şey? Öğlen vakti neden işi bırakıp eve geliyorsun? Kimin dikkatini çekmeye çalışıyorsun Eylül?
Kimsenin. Ya sabahtan beri başım ağrıyor, duramıyorum.
Eylül! Ben seni iyi tanıyorum.
Tanımıyorsun diyen mi oldu? Hayır, neyi sorguluyorsun anlamıyorum ki.
Benden bir şeyler saklıyorsun sen.
Of saçmalama. Başım ağrıyor. Saklayacak bir şey yok.
Eylül! Başın ağrırken birden nevresimleri değiştirmek mi geldi içinden? Neden değiştirdin bunları Eylül?
Altımı ıslattım. Lafa bak ya. Değiştiremez miyim?
Cüneyt'le birlikte oldunuz. Dün akşam Cüneyt'le yattın.
Yatmadım diyorum. Kaç defa söyleyeceğim?
Bana bak.
Ne? Cüneyt kapıda.
Kemal, neden geldik buraya?
Birazdan öğreneceksin Bahar.
Gel bakalım canım. Yerin hazır. Hah.
Size çok zahmet verdim Yıldız ablacığım.
Ayağından.
Özür dilerim.
Ne biçim lafı öyle? Duymamış olayım. Uzat ayağını. Ferman nane limon yapacaktı. Midene iyi gelir. Ben bir bakayım.
Yıldız abla. Kemal.
Daha ulaşamadık. Ama haberi olsaydı mutlaka gelirdi. Sen artık bunları düşünme. Sen hiçbir şey düşünme, bir tek kendini düşün. Bak çok zor bir şey atlattın, dinlen.
Kemal açmıyor.
Ah Kemal, ah! Aklı beş karış havada. Ferman, kimseye bir şey söylemeyelim olur mu? Bak zaten annem Cüneyt'e çok üzülüyor. Bunu da duyarsa kahrolur.
Merak etme, söylemeyiz.
Ah Kemal, bir yakalarsam onu. Kızı düşürdü şu hale bak. Orhan'dır. Ferman akşama ekmek iste. Bir de gazete parasını ver olur mu canım?
Tamam.
Bir daha böyle bir şey yapmak yok, tamam mı? Bir daha bizi böyle üzmek yok Handan. Bak ne güzel olmuş. Oh. Hadi bir yudum al. Anne, sen miydin?
Sesin soluğun çıkmıyor. Merak ettim ben de. Handan? Ne oldu kızım?
Eylül. Aç kapıyı, orada olduğunu biliyorum.
Ne yapacağız?
Açsana kapıyı. Ne var bunda? Hem derdini öğreniriz.
Yok olmaz şimdi. Boş ver. Çalsın çalsın gitsin.
Hiçbir yere gitmiyor işte. Ben içerideyim.
Kapıyı niye açmıyorsun?
Migrenim tuttu. Uyuyakalmışım.
Geçmiş olsun. İçeriye davet etmeyecek misin?
Cüneyt, konuşacak halde değilim. Sonra konuşsak.
Eylül, konuşmamız gerekiyor.
Cüneyt, gerçekten konuşacak halde değilim.
Abartma. Gayet iyi görünüyorsun. Konuşmamız gerekiyor. Bu meseleyi çözmemiz lazım.
Cüneyt! Cüneyt!